Yarışseverden tüm yarışseverlere selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün on Şubat iki bin yirmi bir Çarşamba, saat çift sıfır elli bir. on Şubat'taki gece programı olan İstanbul yarışları için tahminlerimde bulunacağım. Tahminlerime geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videonun sağ köşesinde bulunan abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bu şekilde bana destekte bulunmuş olacaksınız ve siz yarışseverler paylaştığım videolardan anlık olarak haberdar olabilirsiniz bu şekilde. Abone olmayı bilmeyen yarışseverler için görsel üzerinde nasıl kanalıma abone olabileceklerini aktarmış bulunuyorum. Dileyen yarışseverler görseldeki gibi kırmızı kutucuğa tıklayarak kanalıma abone olarak bana destekte bulunabilirler. Ayrıca şunu da hatırlatma, hatırlatmak istiyorum. Herkesin kurgu yapma şekli farklı olabiliyor ister istemez. Siz de tuttuğunuz safkanları kesinlikle kuponlarınızda bulundurmanızda faydalı olacaktır. Benim önerdiğim safkan kesinlikle gelecek diye de bir iddiada bulunmuyorum. Ben sadece o yarış için e, görüşümü ifade etmiş oluyorum sizlere yardımcı olabilmek amacıyla. Bunu da hatırlatmak istedim. Şimdi işimize dönelim. İstanbul yarış günü dokuz koşudan oluşmakta. İlk olarak birinci altılı ganyan tahminlerimi siz yarış severlere sunacağım. Daha sonra ise ikinci altılı ganyan tahminlerimi sizlere aktaracağım. Birinci altılı ganyan birinci koşu ile on altı kırk beşte başlıyor. Şartlı bir üç yaşlı İngilizlerin orta mesafe bin beş yüz sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben birinci altılı ganyanın birinci ayağında sürprizin gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Bu yüzden fazla safkanlı tercihledim. Tuttuğum ilk safkan ise Gökhan Kocakaya idaresinde koşacak olan beş numaralı Flying King diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan Halis Karataş idaresinde koşacak olan on numaralı Lucky Nako diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan Müslüm Çelik idaresinde koşacak olan dokuz numaralı French Cadet diyorum. Daha sonra dördüncü olarak önereceğim safkan Mehmet Kaya idaresinde koşacak olan iki numaralı Dodaş Bey diyorum. Daha sonra beşinci olarak önereceğim safkan Ayhan Kurşun dersine koşacak olan sekiz numaralı Lion Adil diyorum. Tuttuğum son safkan ise üç numaralı El Picaro'yu tüm yarış severlere öneriyorum. Birinci altılı ganyanın birinci ayağında bu önerdiğim altı safkan yeterli olacaktır. Birinci altılı ganyanın ikinci ayağına geçtiğimizde ise şartlı üç dişi beş ve yukarı Arapların uzun mesafe iki bin metre sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben ikinci ayakta yarışseverlere üç safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan doksan altı handikap puanı bulunan Gökhan Kocakaya idaresinde koşacak olan dört numaralı Hilal Eda diyorum. Bu safkanın son yarışlarındaki performansları çok gösterişliydi. Form durumunun zirvesinde olduğunu düşünüyorum ve bu yarış için tuttuğum ve başarılı koşmasını düşündüğüm ilk safkan olarak dört numaralı Hilal Eda'yı öneriyorum. Daha sonra rakibi olarak önereceğim ikinci safkan seksen dokuz handikap puanı bulunan Halis Karataş idaresinde koşacak olan üç numaralı Gökçe Hatun'u öneriyorum. Bu iki safkan küçük veya misli kuponlarda yeterli olacaktır. Eğer geniş oynayacak yarış severler varsa ekstra bir safkan daha önereceğim. doksan handikap puanı bulunan Müslüm Çelik idaresinde koşacak olan beş numaralı Öncü Pınar kesinlikle kuponlarda bulundurulmalıdır. Bu safkandan ters koşu gelebilir. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında bu önerdiğim üç safkan yeterli olacaktır. Birinci altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına geçtiğimizde ise handikap on dört üç yaşlı İngilizlerin orta mesafe bin beş yüz sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben bu ayakta yarışseverlere tek önerisinde bulunacağım. kırk iki handikap puanı bulunan Özcan Yıldırım idaresinde koşacak olan bir numaralı Haluk Han'ı tüm yarışseverlere tek olarak öneriyorum. Birinci altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında kırk iki handikap puanı bulunan bir numaralı Haluk Han tek. Birinci altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına geçtiğimizde ise handikap on dört dişi dört yaşlı Arapların orta mesafe bin beş yüz sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Bence sürprize açık bir yarış olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden fazla safkan tercihledim. Tuttuğum ilk safkan ise kırk bir handikap puanı bulunan Mehmet Kaya dersine koşacak olan altı numaralı Ateşin Kızı diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan kırk sekiz handikap puanı bulunan bir numaralı Havzalı diyorum. Safkan'ın son yarışını ben ölçü almıyorum. Bir önceki birinciliğinde çok güzel sprint yapmıştı bu safkan ve bu yarıştaki favori olarak çıkacak olan İlsum'u uzak ara farkla, e, geçmişti. Kesinlikle kuponlarda bulundurmalıdır. Bir numaralı Havzalı tuttuğum ikinci safkandır. Dediğim gibi tuttuğum üçüncü safkan yarın büyük ihtimalle koşunda favorisi olarak çıkacak olan kırk sekiz handikap puanı bulunan Özcan Yıldırım idaresine koşacak olan iki numaralı İlsum diyorum. Daha sonra dördüncü olarak önereceğim safkan kırk handikap puanı bulunan Halis Karataş idaresine koşacak olan yedi numaralı Esennur diyorum. Daha sonra beşinci olarak önereceğim safkan otuz dokuz handikap puanı bulunan Gökhan Kocakaya idaresine koşacak olan sekiz numaralı Rubin Royal diyorum. Tuttuğum son safkan ise otuz yedi handikap puanı bulunan Nevzat Avcı idaresine koşacak olan dokuz numaralı Malala'dan sürpriz bir performans gelebilir.
Birinci altılı ganyanın dördüncü ayağında bu önerdiğim altı safkan yeterli olacaktır. Birinci altılı ganyanın tabela ayağına geçtiğimizde ise şartlı bir üç yaşlı İngilizlerin orta mesafe bin beş yüz sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben birinci altılı ganyanın tabela ayağında yarış severlere beş safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan ise Gökhan Kocakaya dersini koşacak olan on numaralı Water Lily diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan Müslüm Çelik dersine koşacak olan sekiz numaralı Victoria diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan Gökhan Gökçe dersine koşacak olan yedi numaralı Torunum Caner diyorum. Daha sonra dördüncü olarak önereceğim safkan Alis Karataş dersine koşacak olan üç numaralı Cihan Dream diyorum. Tuttuğum son safkan ise Mehmet Kaya dersine koşacak olan beş numaralı Rock Kingdom'ı tüm yarış severlere öneriyorum. Birinci altılı ganyanın tabela ayağında bu önerdiğim beş safkan yeterli olacaktır. Birinci altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde ise şartlı üç dişi üç yaşlı İngilizlerin uzun mesafe iki bin metre sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben birinci altılı ganyanın son ayağında yarış severlere tek önerisinde bulunacağım. kırk üç handikap puanı bulunan Saadettin Boyraz idaresinde koşacak olan dört numaralı Unique Bella'yı tüm yarış severlere tek olarak öneriyorum. Bu gruptaki safkanlardan çok çok üstün olduğunu düşünüyorum bu safkanın ve bu grup için birinciliğe ulaşabileceğini düşünüyorum. Birinci altılı ganyanın son ayağında kırk üç handikap puanı bulunan dört numaralı Unique Bella tek. Devamında ise şimdi ikinci altılı ganyan tahminlerimi siz yarış severlere sunacağım. İkinci altılı ganyan dördüncü koşu ile başlıyor. on sekiz otuzda handikap on dört dişi dört yaşlı Arapların orta mesafe bin beş yüz sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. İkinci altılı ganyanın birinci ayağında ben yarışseverlere dört safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan kırk bir handikap puanı bulunan Mehmet Kaya dersine koşacak olan altı numaralı Ateşin Kızı diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan kırk sekiz handikap puanı bulunan bir numaralı Havzalı diyorum. Daha sonraki önereceğim safkan kırk handikap puanı bulunan yedi numaralı Esennur diyorum. Daha sonraki tuttuğum son safkan ise kırk sekiz handikap puanı bulunan iki numaralı İlsum'u tüm yarışseverlere öneriyorum. İkinci altılı ganyanın birinci ayağında bu önerdiğim dört safkan yeterli olacaktır. İkinci altılı ganyanın ikinci ayağına geçtiğimizde ise şartlı bir üç yaşlı İngilizlerin orta mesafe bin beş yüz sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben ikinci altılı ganyanın ikinci ayağında yarışseverlere dört safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan Gökhan Kocakaya dersine koşacak olan on numaralı Water Lily diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan Müslüm Çelik dersine koşacak olan sekiz numaralı Victoria diyorum. Daha sonra üçüncü olarak tuttuğum safkan Gökhan Gökçe dersine koşacak olan yedi numaralı Torunum Caner diyorum. Tuttuğum son safkan ise Halis Karataş dersine koşacak olan üç numaralı Giant Dream'i tüm yarış severlere öneriyorum. İkinci altılı ganyanın ikinci ayağında bu önerdiğim dört safkan yeterli olacaktır. İkinci altılı ganyanın üçüncü ayağına geçtiğimizde ise şartlı üç dişi üç yaşlı İngilizlerin uzun mesafe iki bin metre sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben bu ayakta yarışseverlere tek önerisinde bulunacağım. kırk üç handikap puanı bulunan Saadettin Boyraz dersinde koşacak olan dört numaralı Unique Bella'yı tüm yarışseverlere tek olarak öneriyorum. İkinci altılı ganyanın üçüncü ayağında kırk üç handikap puanı bulunan dört numaralı Unique Bella tek. Dördüncü ayağa geçtiğimizde ise kısa vade sekiz dört ve yukarı Arapların kısa mesafe bin iki yüz sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben bu yarışta sürprizin gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Tuttuğum ilk safkan doksan dört handikap puanı bulunan Saadettin Boyraz dersine koşacak olan bir numaralı Duman diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan dört gün önce koşmuş olsa da bu grup için performansının yeterli olabileceğini düşündüğüm doksan dört handikap puanında bulunan Gökhan Gökçe dersine koşacak olan dört numaralı Lokumoğlu diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan son yarışlarındaki performanslarını ölçü almadım. Kısalan mesafede de çıktığı gibi yarışa, gide-, yarışa gidebileceğini düşündüğüm doksan beş handikap puanında bulunan Ali Kaçmaz dersine koşacak olan dokuz numaralı Roman olur diyorum. Daha sonraki dördüncü olarak tuttuğum safkan seksen yedi handikap puanı bulunan Gökhan Kocakaya dersine koşacak olan sekiz numaralı Orunkan diyorum. Tuttuğum son safkan ise doksan dört handikap puanı bulunan Halis Karataş dersine koşacak olan üç numaralı Kamus'u tüm yarış severlere öneriyorum. İkinci altılı ganyanın dördüncü ayağında bu önerdiğim beş safkan yeterli olacaktır. İkinci altılı ganyanın tabela ayağına geçtiğimizde ise şartlı bir üç yaşlı İngilizlerin orta mesafe bin beş yüz sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben tabela ayağında yarışseverlere dört safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan Halis Karataş dersine koşacak olan sekiz numaralı Mamba Forever diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan Özcan Yıldırım dersine koşacak olan üç numaralı Daneli Sun diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan Ali Kaçmaz dersine koşacak olan iki numaralı Boss Oldu Boss diyorum. Tuttuğum son safkan ise Gökhan Kocakaya dersine koşacak olan dört numaralı Fair Makto'yu tüm yarış severlere öneriyorum. İkinci altılı ganyanın tabela ayağında bu önerdiğim dört safkan yeterli olacaktır. İkinci altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde ise handikap on beş, dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış.
Ben son ayakta yarışseverlere alternatif tek önerisinde bulunacağım. Küçük kuponlarda bu safkan kesinlikle tek denenmeli. Geniş oynayacak yarışseverler için ise rakibi konumda çıkacak olan bir safkanı daha sizlere aktaracağım. Dediğim gibi alternatif teki kırk altı handikap puanı bulunan Nevzat Avcı idaresinde koşacak olan dört numaralı Happy Time'ı alternatif tek olarak siz yarışseverlere sunuyorum. Küçük kuponlarda bu safkanı değerlendirmelisiniz. Geniş oynayacak yarışseverler ise rakibi konumda çıkacak olan kırk iki handikap puanı bulunan Ali Kaçmaz idaresinde koşacak olan on üç numaralı Regamur'u tüm yarışseverlere öneriyorum. Birinci alt İstanbul için altılı ganyan tahminlerimi yapmış bulunmaktayım. Birinci altılı ganyan kupon bedeli otuz yedi T L seksen kuruştur. İkinci altılı ganyan tahminim ise kırk dört T L seksen kuruştur. Tüm yarış severlere bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Son olarak ufak bir hatırlatma yapacağım. Siz yarış severlere faydalı olabilmek için tahminlerimi size sunuyorum. Sizler de emeğimin karşılığı olarak beş saniyenizi ayırıp ücretsiz şekilde kanalıma abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Böylelikle gün içerisindeki yerli ve yabancı tahminlerimden haberdar olmuş olacaksınız. Herkese iyi günler diliyorum.